Şeytandan Allah'a sığınırım. 114. ayet. Hak olan, biricik hükümdar olan Allah yücedir. Onun vahyi sana gelip tamamlanmadan evvel Kur'an'ı okumada acele etme ve de ki Rabbim ilmimi artır. Müslümanlar da ilimlerin artması için Allah'a dua edecekler. Rabbim ilmimi artır diyecekler. Biz de Cenab-ı Allah'a diyoruz. Rabbim ilmimi artır. Kur'an okumada acele etme. Demek ki Kur'an okunurken düşünerek, tefekkür ederek yavaş yavaş okumak lazım. Anlayarak.
İnşallah.
Andolsun biz bundan önce Adem'e ahit vermiştik fakat o unuttu. Biz onda bir kararlılık bulamadık. Adem de Allah iki şeye dikkat çekiyor. Bir, verdiği sözü unutması. İki, kararlılık yok. Kararlılık bulamadık diyor Allah. Müslüman hafızası çok güçlü olacak. Dikkati çok keskin olacak. İkincisi kararlı olacak. Dini yaymada, İttihat İslam'da, Türk İslam Birliği'nde, Allah'ı sevmede, Allah korkusunda, Kur'an'a hizmette kararlı olacak. Hiçbir şekilde dikkati dağılmayacak inşallah.
İnşallah.
Hani biz meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblisin dışında diğerleri secde etmişlerdi. O ayak diremişti. Ben diyor secde etmem diyor. Adem'e secde ettiriyor Cenab-ı Allah. Ağrına gidiyor. Yani Hazreti Adem'in önünde eğilmek, secdeye kapanmak ağrına gidiyor, kabul etmiyor. Bunun üzerine dedik ki ey Adem, şeytandan Allah'a sığınırım. Bu gerçekten sana ve eşine düşmandır. Bak Allah dikkat çekiyor. Ey Adem, bu diyor gerçekten sana ve eşine düşmandır. Yani bunun özelliği budur diyor Allah. Sana ve eşine düşmandır. Yani insanlara düşmandır. Sakın diyor bak Allah, sakın sizi cennetten sürüp çıkarmasın. Sonra mutsuz olursun diyor. Ya bakın cennette mutluluk var. Cennetten çıkarsan mutsuz olursun diyor. Sakın diyor Allah, dikkatini çekiyor. Şüphesiz senin acıkman ve çıplak kalmaman orada cennette kalmana bağlıdır. Bak şüphesiz senin acıkmaman, acıkma hissi yok cennette. Ve çıplak kalmaman onda cennette kalmana bağlıdır. Çünkü sürekli Allah onun üzerine bir elbise yaratıyor cennette. Bütün elbiseleri de yaratan Allah'tır. Size giyimlikler var ettik diyor mesela Kur'an'da Allah. Çünkü biz beynimizin içinde Allah'ın yarattığı kıyafeti görüyoruz. Dışarıdaki kıyafeti göremeyiz. Dışarıdaki kıyafetin ne rengi vardır ne de öyle örtücü özelliği vardır. Çünkü madde saydamdır dışarıda. Simsiyah karanlık vardır. Örtücü olmasını Allah bizim beynimizde yaratıyor.
Şüphesiz senin acıkmaman ve çıplak kalmaman orada cennette kalmana bağlıdır. Yani cennette kalman ancak bana itaat etmenle olur diyor Allah. Bana bağlı olmanla olur. Ve gerçekten sen burada susamayacaksın. Cennette susama hissi yok. Acıkma hissi yok. Çıplak kalmak yok. Yakıcı sıcakta da yanmayacaksın da. Yani aşırı soğuk, aşırı sıcak yok. Ilıman, güzel bir iklimi var cennetin. Sonunda şeytan ona vesvese verdi. Dedi ki, sana sonsuzluk ağacını ve yok olmayacak bir mülkü haber vereyim mi? Hazreti Adem Allah'ın sözüne güvenmesi gerekirken şeytanın sözüne güveniyor, vesvese ediyor. Bak, sonunda şeytan ona vesvese verdi. Dedi ki sana sonsuzluk ağacını ve yok olmayacak bir mülkü haber vereyim mi? Zaten cennette sonsuz kalacak. Yani normalde sonsuz kalacak. Ama sonsuz kalmayacaksın diyor. Sana ben bir yol göstereceğim, yöntem göstereceğim. O zaman sonsuza kadar kalacaksın ama benim sözümü dinleyeceksin diyor şeytan. Halbuki Allah zaten söylemiş sonsuza kadar kalacaksın diyor. Allah'ın sözüne inanması gerekirken şeytanın sözüne inanıyor. Ve yok olmayacak bir mülk haber vereyim mi? Yani bu mülk, bunların hepsi yok olacak diyor. Ama yok olmayacak şekilde olmasını istiyorsan sana söylediklerimi yap diyor. Bakın cennette bile eğer iman zafiyeti olursa insanın ne hale geleceğini Allah göstertiyor. Çünkü biz cennete gittiğimizde imanlı gideceğiz. Ve imanlı olduğumuz için cennette rahat edeceğiz.
İnşallah.
İmanı olmayan cennette yine vesvese edebilir. Yine rahatsız olur. Mesela bir kafir cennette olsa çok rahatsız olur. Çünkü Allah'tan yine şüphe eder. Yani çünkü biz Allah'ı Allah'ın kendisini bildiği gibi hiçbir zaman için bilemeyeceğiz. Çünkü Allah'ın kendi kendini bildiği gibi bilmesi için bir insan haşa Allah olması lazım. Böyle bir şey de olmayacağı için Allah'a hep iman edeceğiz.
İnşallah.
İnşallah. Böylece ikisi yani Adem ve Havva ondan yediler. Hemen ardından ayıp yerler kendilerine açıldı. Bunu eğer diyor bunu yerseniz bu meyveyi, tamam diyor, sonsuza kadar hem yok olmayacaksınız, ölmeyeceksiniz. Yani sonsuza kadar yaşayacaksınız. Hem de mülk de kaybolmayacak, mülk de sürekli kalacak diyor. Allah'ın sözüne güvenmeyip şeytana güvendikleri için onu yapıp öyle bir şey elde etmek istiyorlar. Allah'ın ondan o gerçeği gizlediğini zannediyorlar. Şeytan biliyor zannediyorlar. Ayıp yerler kendilerine açıldı. Üzerlerine cennet yapraklarından yamayıp örtmeye başladılar. Hemen o açılan yerlerini kapatmaya çalışıyorlar.
Adem Rabbine karşı gelmiş oldu ve şaşırıp kaldı. Cenab-ı Allah kendi gücünü göstertiyor. O hani mülk kaybolmayacak mülkten bahsederken o mevcudu da kaybediyor. Üstündeki elbiseler de gidiyor. İnşallah. Sonra Rabbi onu seçti, tövbesini kabul etti ve doğru yola iletti. Çok pişman oluyor tabi Hazreti Adem. Ve onu doğru yola iletti diyor. Onun için yani imanlı olmanın önemini Allah bize göstertiyor. Çünkü cennette de müminler Allah'tan razı olmuş olarak, Allah da onlardan razı olmuş olarak tahkiki imanla gidiyorlar. Cennette de sonsuza kadar Allah'a iman ediyor mümin. Hiç Allah'tan kuşkusu olmuyor. Her zaman Allah'ı seviyor. Her zaman Allah'a bağlı oluyor. Tahkiki imanın önemini de Allah burada göstermiş oluyor.
İnşallah.
Cenab-ı Allah dedi ki, şeytandan Allah'a sığınıyorum. Kiminiz kiminize düşman olarak hepiniz oradan inin. Adem de, eşi de, şeytan da hepsi. Artık size benden bir yol gösterici gelecektir. Kim benim hidayetime uyarsa, Mehdi'me uyarsa artık o şaşırıp sapmaz ve mutsuz olmaz. Tabi ayette gelecek peygamberlere işaret var. Mehdi'de işaret var. Ama ayetin ebcedi tek bir ayette ebced var. 1982 yılını veriyor. Kim benim hidayetime, Mehdi'me uyarsa artık o şaşırıp sapmaz. Yani şaşıran, sapan deccaliyetin eline düşmüş oluyor. Mehdi'ye uyan da Allah'ın Hadi isminin tecellisine uymuş, hidayet bulmuş oluyor inşallah. Ve mutsuz olmaz, neşeli ve sevinçli olur. Deccaliyet mutsuzluk getiriyor. Üzüntü, acı ve elem getirir. Mehdiyet neşe, sevinç, candanlık, dışa dönüklük getirir. Kim benim hidayetime uyarsa diyor Allah, şart olarak onu veriyor.
İnşallah.
Ahir zamanda hidayet nedir? Kur'an'dır. Kur'an'a uymaktır. Mehdi ne yapacak? Kur'an'a davet edecek inşallah. Artık size benden bir yol gösterici gelecektir. Yani mutlaka peygamberler gelecek. Ama burada tabi ayetin ilk anlamı artık size benden bir yol gösterici gelecektir. Bu birçok peygambere baktığı gibi alenen Mehdiyete de bakıyor inşallah. Kim de benim zikrimden yüz çevirirse, yani Allah'ın kitabından yüz çevirirse artık onun için sıkıntılı bir geçim vardır. Artık diyor Allah sıkıntı veririm. Psikolojik gerilime düşer. Sürekli bunalır, sıkılır. Sıkıntıdan dolayı uyuşturucu içer, sigara içer, alkol içer, kurtulmaya çalışır. Fakat kurtulamaz. Bak kim benim zikrimden yüz çevirirse artık onun için sıkıntılı bir geçim vardır. Ekonomik yönden de çökertirim, ekonomik kriz meydana getiririm diyor Allah.
Ekonomik krizin nedenini de açıklamış oluyor. Biz onu kıyamet günü kör olarak haşredeceğiz diyor Allah. Çünkü görüntünün ve görmenin tesadüfen olduğunu söylüyor Darwinistler. Madem öyle diyor Cenab-ı Allah, madem değil mi göz tesadüfen meydana gelmiş, beyin tesadüfen meydana gelmiş. Darwinistler Allah gözü meydana getiriyor ahirette. Göz meydana geliyor. Tesadüfen meydana geldi diyorlar ya. Tesadüfen meydana gelmiş gibi bir göz. Mesela sırtında bir göz, bacağında bir tane bir göz. Sinirler de beyne bağlı. Beyninde de ona tesadüfen oluştu dediği bir görme merkezi de oluyor. Peki şimdi kim görecek? O göz görüntüyü getiriyor, göze, gözden alıp, değil mi, göz görüntüyü evet, beyne getiriyor. Beyinde duruyor, tamam, elektrik akımı olarak var. Şimdi kim görecek? Görecek biri yok. Ne oluyor? Kör olmuş oluyor o zaman. Çünkü görecek biri gerekiyor. Bir ruh gerekiyor. Allah'ın yarattığı bir ruh lazım. Adam inanmıyor ruha, Allah'ın yarattığına. Görüntü de beyne gelmiş. Ama bir işe yaramıyor. Cenab-ı Allah ona dikkat çekiyor. Bak biz onu kıyamet günü kör olarak haşredeceğiz. Çünkü bir etkisi olmuyor. Ruhun ihtiyacına Allah dikkat çekiyor. Ruhun varlığına, ruhu kendisini yarattığına. Ve ekonomik krize de Allah açıkça dikkat çekmiş oluyor. Kim benim zikrimden yüz çevirirse, onun için diyor bak sıkıntılı adamlar ne yapıyor ekonomik krizde? Boşanıyorlar, birbirlerini dövüyorlar, sövüyorlar, intihar ediyorlar. Neden? Sıkıntı veriyor ekonomik kriz. Onun için diyor ki Allah bak sıkıntılı bir geçim vardır. Yani neşeli bir ekonomik kriz değil. Acı dolu, ızdırap dolu, gerilimli bir ekonomik kriz meydana getiririm diyor Allah. Ve biz onu kıyamet günü kör olarak haşredeceğiz. Madem Darwinistler böyle buna inanıyorlar. Allah Darwinistlerin karakterine de dikkat çekiyor. Materyalistlerin. Kör olarak haşredeceğiz. Çünkü göz bir işe yaramıyor. Kulak var, kulak da bir işe yaramıyor. Adamın kulağı olacak. Sesler kulağında toplanacak. Öz çekiç, üzengi kemikleri hepsi tamam. Ama duyan ruha ihtiyaç var. Onu nasıl yapacak evrim? O yok işte.
Tabii.
Olmayınca sağır oluyorlar. Duyamıyorlar. Hem göremiyor hem duyamıyor. O da şöyle demiş olur. Ben görmekte olan biriyken dünyada ben gözüm görüyordu diyor. Beni niye kör olarak haşrettin Rabbim diyor. Sen demiyor musun tesadüfen oldu diye? Değil mi?
Tabii.
Tesadüfen olan göz işte böyle oluyor. Değil mi? Ya bunda şaşacak ne var? Yani gözünde kamera sistemi var. O da tesadüfen olmaz da. Allah onu yapıyor. Gözü oluyor. Mor gözü var. Sinirleri de var. Ama gören ruh yok. Niye şaşırıyorsun? Sen ruha inanmıyordun zaten. Ruh görmüyor, ben görüyorum diyordun. İşte ruh yok orada, ne yapacaksın şimdi? Niye şamata yapıyorsun?
Evet. Bak sura üfürüleceği gün biz suçlu günahkarları o gün yüzleri kara, gözleri gömgök, kas katı ve kör olarak toplayacağız. Mesela yüzleri kara. Madem evrimden oluyor cilt, öyle inanıyorsun. Hiç beğenmeyecekleri bir cilt meydana getiriyor Allah. Gözleri de öyle renkli yeşil göz, siyah göz, böyle çok etkileyici bir göz yok. Gömgök, morarmış, mor bir göz meydana getiriyor Allah. O da tesadüfen olmaz ama onlar dediği için öyle yapıyor Allah. Bak kas katı ve fonksiyonu yok. Bak demin anlattım. Görüntü beyne geliyor. Fakat beyinde ruh olmadığı için göremiyor. İnşallah. Dünyada kendi aralarında konuşuyorlar. Ne diyorlar? Dünyada yalnızca 10 gün kaldınız diye kendi aralarında fısıldaşacaklar diyor Allah. 10 gün kaldı. Böyle orada da yine derya muhabbeti gibi, sarhoş muhabbeti gibi muhabbete giriyorlar. Konuşmaya giriyorlar. Muhabbet dediğim ne? Konuşma. Onların sözünü ettiklerini biz daha iyi biliyoruz. Tutulan yol bakımından onların daha üstte olanlar ise siz yalnızca bir gün kaldınız derler diyor. O öbürü de akıl dane olanlar da bir gün kaldınız diyorlar. O kadar kısa kaldıkları. Çünkü zaman mefhumu kalktığı için zamanı kavrayamıyorlar. Zaman bir algı biçimi. Zamanın izafi olduğunu Allah Kur'an'da çok fazla örnekten gösteriyor. Daha önce inanmıyorlardı. Ne kadar sene inanmadılar? 1300 sene inanmadılar.
Evet.
Zaman izafi olduğuna, mekan izafi olduğuna inanmadılar. Sonunda izafi fizik ortaya koydu. Einstein'ın anlatımlarından kanaatleri geldi. Ki zaman izafi,
Evet.
mekan izafi ve zaman ve mekanın sonradan oluştuğunu yeni anladılar. Onlar zannediyor ki zaman sonsuzdan gelir sonsuza gider, mekan da sonsuzdan gelir sonsuza gider. Bir de baktılar ki 10 veya 15 milyar yıl önce zaman ve mekan yaratılmış.
Evet inşallah.